Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün şey yapacağız. Bakalım PKX'e hangi güncelleme gelmiş ve ben benim fark ettiyseniz Toca Boca'm var ve hilelem ve ben bunun için bir yorum yazdım. Merhabalar. Öncelikle oyuna aykırı ama ben Toca Boca'mı hileli yükledim. Oyun mükemmel, oyuna diyeceğim bir sözüm yok ama neden bilmiyorum. Acaba hileli diye mi? Ama Toca Boca'ya hangi güncelleme geldiyse hiçbirini de güncelleyemedim. Özellikle bu güncellemeyi çok merak ediyorum. Ama sorun yüzünden güncelleyemiyorum. Bu oyunun sorunu mu yoksa benim hileli yüklememden mi? Hiçbir fikrim yok. İyi günler yazmışım. Ama merak ettiğim şey yorumlara yanıt veriyorlar mı? Arkadaşlar güncelleme geldi ama kesin aynı güncelleme diye tahmin ediyorum. Bakalım açılsın bakalım. Bence aynı güncelleme. Evet, aynı güncelleme arkadaşlar. Boşu boşuna heveslendim. Neyse arkadaşlar. Aa, bir dakika. Nasıl ya? Ama kapak fotoğrafı bakın. Dışarıdan farklı gözüküyor. PKX'de şurada dışarıdan farklı gözüküyor. Ama girince nedense kapak fotoğrafı farklı. Arkadaşlar bu ne demek oluyor? Bu da bir bak mı yoksa? Sanırım bir bak. Ama neyse arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Ama size bir şey sormak istiyorum. Bu sadece Toca Boca güncelleme diyememe benim sorunum mu yoksa sizde de aynı şey olur. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.